Öncelikle hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte yeni ilk Brawl Stars'a başlıyoruz. Şimdi bakın ne kadar çok şey var, görüyor musunuz? Bunlar değil, bunlar değil. Bakın şimdi hep birlikte bunları açacağız. Haydi bismillah. Bakalım ne çıkacak. What? Neden açılmadı? Heh, tamam. Neyse. Bakalım bundan ne çıkacak. Güzel. Ha dur lan, ben Landi'yi desteklemeyi unuttum. Landiciyim ben. Oha, burası bile değişmiş. Hadi bakalım. Landi. Landiciyim arkadaşlar ben. Rozetmen'i de destekliyorum arada. Oyun gemisini de filan da destekliyorum. Ama en çok Landi işime yarıyor. Bu arada neden kod girilmedi? Heh, Landi artık destekliyorsun. Tamam, anladım. Bu sırada bu var. Bunu aldım. Hadi hadi. Lan şansıma küseyim. Bu nasıl şans ya? Bakar mısınız abi? Hadi. Allahu Ekber. Bir şey çıkmadı. Lanet olsun. Bu nasıl bir şans? Şimdi mega kutu Daryl'ı mı alsam yoksa bunları mı alsam? Bunları alayım. Dur lan, Jesse'yi vermiyorum. Bana en çok destek olan karakterlerden biri Bull'dur. Bull'a çok vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar sırada bu var. Jeton katlayıcı. Haydi bismillah. Güzel. İlk önce Daryl'ın rozetini alayım. Sonra da mega kutu Daryl. Hadi bakalım. Çok güzel kostüm ha. Fıstık gibi kostüm. Abi bir hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şansıma küseyim. Böyle şans olmaz.
Tamam. Görevlerim var mı benim? Orada kulübümüze gelmek isteyen bir arkadaş vardı. Kulübümüz işte bu. Brawl King diye bir kulüp. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dahaki videolarda hoşça kalın ve bay bay.